Merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Gökhan Bey'i trolleyeceğiz. Yeni tanıştık kendisiyle. Aslında yeni tanışmadık. Benim bir kankam. Ama yani böyle çok saf birisiydi. O yüzden kalacağını düşünüyorum. Neyse Skype şakası gelecek Şubat ayına kadar, yeni bilgisayara kadar. Şimdi başlayalım hemen. Evet, açıyorum. Kanka da bu soru çok zor lan. Oğlum, şunu bir Gökhan Bey'e at da yapsın. Kanka bir soru var. Çok zor. Acayip zor. Arada bir atsana onu sen. Attın mı fotoğrafı? Gelmedi anne. Hı. Gökhan Bey indir şunu kanka. Şu dünyanın en zor sorusunu. Ne atı? Ekran paylaşayım mı ben? Bak diyeceğim hiçbir bok yok. Bak gözünün önünde giyeceğim. Abi bilgisayar çok kasacak yalnız. Durun bilgisayar. Beyler bilgisayar GG oluyor. Beyler bilgisayar GG oldu. Bilgisayar sen iyi misin? <laughs> Ne oldu kanka?
<laughs> Nerede yazıyor? <laughs> Girdim. Bak. Arda bak, açıyorum şu anda. Herkesin göz önünde. Bak. Dur, götü gitti bilgisayarın. Bir açılsın ben. Abi arkada bir de program çalışıyor. Yarrağımın başı. Yarrağımın başı. Kanka. Bilgisayar sikildi, bilgisayar. <laughs> Bu bilgisayarlar zaten her bok donar kanka. <laughs> Arda o ses neydi acaba? <laughs> Arda benim şeyle melodi gibi oynama. Kanka dünyanın en mantıklı sorusu. Şarj Z ile değil J ile yazılı. Şarj Z ile değil J ile yazılı. Windows fotoğraf görüntüleyici açılıyor. Arda bak, yapma şunu. Sanki telefondan bildirim gelmiş gibi ses geliyor. O ne oğlum, 500 ton ses mi verdin?
Oğlum 6 dakika. Lan ne yapıyorsun? Yapma ne yapıyorsan götünü yiyeyim yapma. Senin o güzel götüne saldırayım ki yapma. Aldığında siyah, kullanırken kırmızı, fırlatırken gri olan şey nedir? Cevap için 10 saniyeniz var. 10. Gökhan Bey bul. 9 8 7 6. Doğru. Kanka giy sen bir bunu. Arkadaşlarına atarsın. Sesini al. Giy sen buna. Oğlum bilgisayar çıldırdı. Yapıyorsan komik değil. Paylaşımı durdu. Oh! Bilgisayar rahatladı. <laughs> Windows. Kotayı yazık. Bunu izlemeyin lütfen. Gökhan Bey girdin mi? Girsene bir kanka hadi lan. 5 saatte bekliyoruz. Misyon passed. Hadi sene Gökhan Bey amık. Lan dünyanın en zor sorusu. Nasıl giremiyorum? Allah Allah. Kanka bu arada hacklenmiş bulunmaktasın şu anda. IP adresin üzerimizde. Şakamız yok. Bak ekran paylaşı göstereyim. Ardacığım IP'sini söyler misin?
Dur bekle bekle. Bir bilgisayar çöktü, bekle. Gökhan'cığım. Bir bekle. Yapma <laughs> yapma. Hadi yapma ya. Oğlum gülüyorum. Ha? Bu arada evine döner yolluyorum. Belki yersin. Ha? İstiyor mu lan? Sen benim kardeşime hava mı atıyorsun? Modemi de 500 lira fatura kesiyorum. Kameraya yüzünü gösterirsen belki olabilir. O zaman yiyeceğiz vallahi. Evde bir büyüğün var mı? O zaman git porno izle. Ekran paylaşıp. Lan pornoyu da mı bilmiyorsun? Kanka bak bana abi deme. Sinirim bozuluyor. Bana abi deme lan. Dur dur. Babana şu anda telefondan yazıyorum ki. Oğlu şu anda porno izlemektedir. Lütfen onu evde sikin. Yolladım. Kafayı yedim lan. Adamın asabını bir daha bozacaksın mı? He? Ben de götünüm. Amına. Gökhan Bey kameraya el salla. 2 saattir videodayım ve seni trollüyorum. Beyler like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.